Herkese merhaba. Hastalıklar serimizin bu videosunda astım hastalığından bahsedeceğiz. Gene tabii mevsimsel daha çok tetikleniyor olabilir. Astım hastalığı hava yollarının duyarlılığının artmasından kaynaklanan kronik bir rahatsızlık. Daha çok küçük yaşlarda görülebiliyor. Tabii ki daha sonra da tetiklenen bir rahatsızlık olabiliyor bu. Öksürük, sürekli tekrarlayan öksürük ve hışıltı bu hastalığımızın özelliklerinden. Genelde insanlar tabii ki her hastalıkta olduğu gibi tekrar tekrar söylüyoruz. Mutlaka bir uzmana gidip tanıyı, teşhisi koyduralım. Ne olduğunu bilelim. Neyle şifalanmamız gerektiğini biliyor olmak önemli bir nokta çünkü. Bu hastalığımızdaki önemli olan faktör ise şu. Geçmişte yaşanılanlardan dolayı kendini yaşamaya değer görmeme hissi, değer görmeme duygusu bu hastalığımıza tetikleyen şeyler olabiliyor. Gene her hastalık için söyleyeceğim şey şu arkadaşlar, lütfen mutlaka kas testi videomuzu izleyin. Çünkü bütün hastalıklarda test etmeniz gereken, sizde olan inanç var mı yok mu bakmanız gereken konular olacaktır. Bunları daha iyi öğrenmek, daha iyi yapabilmek için kas testi videosunun sizlere çok faydası olacaktır. Bu hastalığı tetikleyen şeyler anlık korkular, kaygılar olabilir. Kendi yaşamınızdaki yaşamayı değer görmeme durumları söz konusu olabilir. Gene aileyle ilgili herhangi bir yaşanmış anne, baba, işte kardeş, evlat, bunlarla ilgili yaşanmış herhangi bir sıkıntı sebep vermiş olabilir. Bu durumda bazı hastalıklarda şöyle bir durum var sevgili dostlar. Bebekken de yaşanılabiliyor bu şeyler. Bebeklerin yaşamasından da şu duruma bakabiliriz. Hamilelik sürecine ya da hamilelik sürecinde annenin yaşadığı sıkıntılara bakabiliriz. Şifayı bulabilmek ve şifayı gerçekleştirebilmek için. Bütün hastalıklarda eğer çok geçmişe dayanıyorsa hastalıklar mutlaka ve mutlaka hamilelik sürecine ya da hamilelik sürecinde annenin yaşadığı olaylara, durumlara mutlaka bakıyor olmak şifayı bulmak için, daha çabuklaştırmak için bize veriler verecektir. Hayır diyememek, insanların büyüdüğünü kabullenmemek ya da hayatın bu olan şeyini kabullenmemek, gelecek endişesi, geçmiş kaygısı, bütün bunların hepsi de astım hastalığımızı tetikleyen, sürekli tekrarlanmasına sebep olan nedenlerden bazıları. Dediğimiz gibi şifa için arkadaşlar öncelikle bizde var olan inancı buluyoruz kas testiyle. Bulduktan sonra da konu her ne ise onu çözümlemek için kendimizde olduğunu düşündüğümüz şey her neyse önce onu kabullenip sonra da onun olumlamalarıyla şifalanmayı gerçekleştiriyoruz. Evet, bütün anlattıklarımızın size şifa olması dileğiyle bir önceki videomuz olan alerji rahatsızlığı ile ilgili olan konuyu da izlemenizi öneririm. Hepinize şimdiden şifa olsun.